Aynı mahiyetteki diğer önergede Sayın Yılmaz buyurunuz. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, doksan altıncı maddede verdiğimiz önerge üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, çok değerli milletvekilleri, bugün getirilen bu sansür yasasıyla bir takım olayları kapatmaya çalışıyoruz. Şimdi ben size şunu söylemek istiyorum. Bakın, son her şeyi ele geçirme anlayışınızın geldiği noktaya bakın. iki bin iki yılına, iki bin iki yılında iktidara geldiğinizde arkanızda medya gücü yoktu. Arkanızda yanılmıyorsam bir Kanal yedi ile bir Yeni Şafak gazetesi mi ne vardı? Ama, ama bu millet, bu millet size fakir fukara, garip kuraba, sessiz yığınların sesiyim diyerekten yüzde otuz altı, yüzde kırk sekiz, yüzde elli gibi oylarla iktidara geldiniz. Ama, ama iktidara geldikçe kendinizi güçlü hissetmeye başlayınca yirmi sekiz Şubat sürecinde neyden dert yanıyorsanız, neyden sıkıntınız varsa, neyi eleştiriyorsanız hepsini yapar hale geldiniz. Şimdi milletten uzaklaşarak, vatandaştan uzaklaştıra, uzaklaşarak bir takım güç odaklarının merkezine girmeye başladınız ve güç, güç odaklarına sahip oldukça Türkiye'de güçlü olacağınızı sandınız. Ama yanıldığınızı göreceksiniz. Bakın, açık ve net söylüyorum. Şimdi yapılan bir yolsuzluk operasyonunu on yedi Aralık'ta ve yirmi beş Aralık'ta şunu demiş olsaydınız, şunu demiş olsaydınız, ey Türk yargısı, ey Türk emniyeti, biz size güveniyoruz. Boğazımızdan bir şey geçmedi. Boğazından haram geçmeyene ne Türk yargısının ne de Türk polisinin yapabileceği bir şey yoktur. Açık söylüyorum. Hele bu başbakan, başbakanın oğluna bir polis komplo kuracak. Bir savcı polis komplo kuracak. Böyle bir şey olabilir mi Allah'ını severseniz? Dünyayı adamın kafasına yıkarlar, dünyayı. Çıkıp da bunlar yok deseydiniz ve hırsızlığa bulaşanlara sahip çıkmamış olsaydınız gerilmezdiniz. Demokrasiye hakim kılmak lazım. Demokrasiden uzaklaşarak, demokrasiden kaçarak bu işlerden sıyrılacağınızı düşünüyorsanız sıyrılamazsınız değerli arkadaşlar. Çünkü gelirken insanlar size inandığı için geldiniz. Dualarla geldiniz. Bakın, fakir fukara garip kuraba dediniz. İçinizde bir sürü temiz insan var. Hırsızlara niye sahip çıkacaksınız değerli arkadaşlar?
Niye sahip çıkacağız hırsızlara? İçimizdeki hırsızları temizleyelim. İçimizdeki arsızları temizleyelim. Çıkıp da hırsızı, arsızı yargıya, adliyeye te- teslim etseydik bugün bu sıkıntılarla karşılaşmazdık. Bugün bas bas bağırıyoruz. altmış milyar dolar zarar oldu. Bu operasyonların yüz milyar dolar zarar oldu. Peki bu zararda bizim suçumuz nedir diye düşünmüyor musunuz Allah'ını severseniz? Yani bu kadar çıkan tapeyi, bu kadar çıkan savcı iddianamelerini nasıl yok sayacaksınız? Görmüyor musunuz geldiğiniz noktayı? Demokrasiden uzaklaştığınızı görmüyor musunuz? Demokrasiye sahip çıkacaksınız. Yani birileri hırsızlık yapacak, birileri götürecek ama içinizde tertemiz olan insanlar bunlara sahip çıkmanın bedelini ve sıkıntısını ödeyecek. Yani ben size açıkla söylüyorum. Anadolu'ya gidin, Anadolu coğrafyasına. Size tertemiz analarının ak sütü gibi helalından oy veren insanlara bu hırsızlığı ve yolsuzluğu yapılmadığını izah etmek zorundasınız. Şimdi Adalet Bakanlığı fezlekeleri geri göndermiş. Efendim savcılar değiştiriliyor, polisler değiştiriliyor. Ya ben size soruyorum, Allah'ını severseniz bu ülkede başbakanı haksız yere kim suçlayabilir? Bu ülkede başbakanı, bakanı haksız yere kim yargılayabilir? Kim yargılayabilir? Allah'ını severseniz vicdanınızı elinize vicdanınıza koyun ve cevap verin. Ama eğer başbakan da yolsuzluğa bulaşmışsa hesap verecektir. Bu hem dinimizde böyledir, hem hukukumuzda böyledir. Eğer bakan yolsuzluğa bulaşmışsa hesabını verecektir. Yani boğazından bir gram haram geçmeyen milletvekili, ona oy veren vatandaşı niye savunmak zorunda kalıyorsunuz? Medya savaşları yaptırıyorsunuz. Paralel devlet arıyorsunuz. İşte paralel medya ortada. Paralel medyayı oluşturdunuz, paralel medyayı. Paralel sivil toplum örgütlerini oluşturdunuz. Her medya kuruluşunun başına bir adamınızı yerleştirdiniz. Başbakan arıyor falanca faraç bilmem ne. Yani böyle bir böyle bir medya hukuksuzlukla, e, haksızlıkla nereye kadar gidebileceğinizi düşünüyorsunuz? Unutmayın, duayla geldiniz, bir duayla gidersiniz. Emin olun bugünlerinizi mumla ararsınız. Onun için yanlıştan dönün. Yanlıştan dönün. Haksızlığın karşısında durmayın. Haksızlığın yanında durmayın. Haksızlığın karşısında olun.
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.